Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Bugün eee, şöyle bir hayvanlara bakalım. Bir aydır ben de görmüyorum. Sizi daha doğrusu ben görüyorum. Görüntü falan arayıp bakıyorum hayvanlara ama eee, sizler görmüyorsunuz. Eee, bu uzun aradan, yani uzun zamanlar sonra, daha doğrusu şöyle anlatayım, tam konuşamadım. Ee, böyle araya çok zaman giriyor ya, bir aya bir video çekiyorum falan. Bunlar yakın zamanda sona erecek. Yakın zamanda geleceğim yine memlekete. Ee, ama şu ara böyle işte ayda belli bir sayıda video atabiliyorum. Yine eskisi gibi günlük bir video atmaya çalışacağım. Az kaldı zaten orada işim. Ee, bu ayın sonunda falan artık memlekete dönerim. Yine eskisi gibi e, sık sık video atmaya başlayacağım. İlk başta videomuzun başında bunu söyleyeyim. Çünkü çoğu kişi abi niye video atmıyorsun, niye bu kadar uzun süredir video atmıyorsun diye yorum yapıyorsunuz. O yüzden bunu açıklama gereği duydum. Arkadaşlar hayvanlarımızın son durumu bu şekilde. Danamıza en son bildiğiniz üzere iç parazit ve dış parazit uygulamıştık. Şu an bir dış parazit daha yaptım. Videodan önce yaptım. Şuralarda görüyorsunuz biraz kellik var. Bunun sanırım ikinci dış parazitini yapmamıştık. Ben şehir dışına gittiğim için bizimkileri de yapamamış. O yüzden kalmıştı. Buna dış parazit yaptık ikinci uygulamasını. Buna da bir sefer yapmıştık ama bunun tüyü parlak. Bunda pek fazla bir şey yok. Ee, şu düvemizde var biraz dış parazit. Şuraları zaten bu yaralamıştı ama şurada gördüğünüz gibi bu kellik. Bunda e, tüysel, yani dışında bir sıkıntı olduğunu bellidir. Böyle hayvanın tüyünde e, derisi gözüküyorsa, e, gerçi kardeşim kaşımayla, yani şu aletle kaşıdım ondan böyle oldu dedi ama ne kadar da derse desin hayvanın tüyü öyle olmaması lazım. Parlak olması lazım. Bakın şu parlak, bu da parlak. Ama bunların ikisinde bir sıkıntı vardı. Direkt dış parazitini vurdum. Hatta burada mı yine diye bakacaktım ama götürmüşüz. Ee, dış parazit hayvanlar için önemli arkadaşlar. Kısa öz konuşacak olursak. Şimdi burada ineklerimiz yatıyor. Sağım saatindeyiz. Dışarıda yağmurlu. Birazdan sağıma gireceğiz. Ee, çekebilirsem onu da çekeceğim. Çünkü sağım videosu istiyordunuz. İneğimizin biri orada istirahatte, biri burada, biri burada. İneklerimizin süt ortalaması toparlandı. Bu sene biraz az başladık. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Şu ineğimiz az başladı. O da sonradan azalttı sütünü. Ee, şu ineğimizinki normaldi. Mesela şu ineğimizin sıkıntısı şeydi. Plasentası içinde kalmış. Biraz da erken doğum yapmış sanırım. Bizimkiler fark etmedi ama e, o yüzden e, sütü azdı. Normalde hayvan ilk doğurduğunda sütü fazla olur ama bunun işte o sıkıntısı olduğu için bir de plasentası içinde kaldı. Atamamış eşini. Bizimkiler de fark etmeyince bir hafta öyle gezmiş. O yüzden biraz sütü azdı. Bunu unutmayın. Bunu da şöyle söyleyeyim, yani konu, konuyu açıyor ama bir hayvan eğer plasentayı atmazsa o hayvan için o kadar sıkıntılı. Hem içinde iltihap yapar hem de sütü az olur. Çünkü o, onu atması lazım. İnsanlarda da böyle, hayvanlarda da böyle. Onu ne kadar çabuk atarsa o kadar iyi hayvan için.
Ee, bu ineğimizin de ne sıkıntısı oldu bilmiyorum. Gerçi bunun da e, sıkıntısı belliymiş aslında da biliyordum da. Yeni tedavisine başladık. İlk başta da iyi sütü vardı bu yerde yatanın. Sonuna doğru azalttı. E, bayağı azalttı hatta. Videolardan da zaten bilirsiniz memesi torbası küçüktü. Ama şu an hepsinin süt ortalaması iyi. Onun sıkıntısı da şu arkadaşlar. Geçenlerde bir toz vermiştik ona. Bundan bayağı bir önce iki ay falan oldu. Buharsatma tozu. Bu inek buharsadı ama tutmadı. Hala da boş bu inek. Bu ineğimizin iltihap varmış rahminde. Ee, ilaç uygulamasını yaptık. Bundan sonra buharsarsa çekeceğiz. Bu ineğimizi dün tohumlattık. Veterinere tohumlattık. Simental etçi bir ırk attırdım buna. Ee, şarol attıracaktım ama bu ineğimizin biraz çatı dar. O yüzden yine simentalden devam ettik. Ee, ama mondofonlara bu sene şarol attıracağım. Ee, hem sizlerin isteği hem de gerçekten şaroleyi denemek istiyorum. Bayağıdır e, denemiyordum. E, çünkü ineklerimiz daha genç. E, ikinci, üçüncü doğumdan sonra atmayı düşünüyorum onu. Çünkü şarole bildiğiniz üzere biraz iri bir hayvan olduğu için buzağları da öyle iri doğuyor. Doğumda hayvanlar zorlanmasın diye. Ama artık ineklerimizin yaşını aldı. E, doğuma alıştılar. Tecrübe kazandılar. Bundan sonra şarole atacağım. İneklerimizin durumu da bu şekilde. Dediğim gibi şu buharsada bunu çektik. Bunun da buharsaması yakındır. Buna da buharsatma iğnesi vurduk. Hormon. Ee, hem de rahmine ilaç sıktık. Bir şey atsın diye, iltihap atsın diye. O da yakında buharsar. Eğer olursa çekerim zaten sizlere onları. Ee, bunlar da bu şekilde. Bu danamızı besiye aldık. Ee, artık besiye girecek, yavaştan başladık. İşte dış parazit, iç parazitini yaptık. İçini temizledik. Şu an canlı üç yüz altmış kilo falan, üç yüz yetmiş kilo hatta, hatta üç yüz altmış diyelim biz buna. Daha yeni tarttım. Ee, o civarda. Ee, buradan da şu konuya değinmek istiyorum. Bu biraz sohbet tarzında bir video oldu ama e, hayvan fiyatları bir yükselişe geçti. Bildiğiniz üzere iki yüz elli iki yüz otuz beş etken bir ay içinde üç yüze çıktı. Hatta üç yüz on lira filan da duyuyorum yani. Ne kadar doğru bilmiyorum ama kesimci arkadaşlar öyle diyor. Paylaşım yapıyorlar. Ben de onları takip ettiğimden o şekilde diyorum. Ee, hayvan fiyatları arttı. Bu hayvancı için güzel mi kötü mü? Orası tartışılır. Şöyle hayvanlarımıza bakarak da göstereyim. Ben de uzun zamandır video çekmediğim için böyle bazen video çekeceğim zaman eskisi gibi video çekemiyorum. Mesela eskiden belli bir standarta uydururum videoyu. Her zaman çektiğim için aynı düzende çekerim. Ama uzun bir aradan sonra bir video çekince insan video çekmeye garipsiyor yani. Alışık olduğunun dışına çıkıyor. Birkaç tane video çeksem ondan sonra alışıyorum. Ee, yine aynı eski düzen video çekiyorum ama şimdi konumuz şu arkadaşlar. Asıl videomuzun konusu ee, Uzun aradan sonra video çektiğim için ilk başta da biraz konu saptı. Asıl konumuz et fiyatları, hayvan fiyatları. Şimdi arkadaşlar hayvan fiyatlarının artması bizler için iyi mi kötü mü? Bu tartışılır. İlla ki ürettiğimiz malın fazlaya satılması bizim için iyidir. Ama şöyle bir sıkıntılar var arkadaşlar. Bu sıkıntılar da niye bizim başımıza patlıyor? Yani ne olursa olsun, iyi de olsa, hayvan fiyatı ucuz da olsa, pahalı da olsa dönüp dolaşıp bizim başımıza patlıyor bu sıkıntı. Bu sıkıntı da şu arkadaşlar. Şimdi e, midillimizi de görüyorsunuz. Biz buna midilli dedik. Bunun adı başkaydı normalde. Takipçilerimizden biri adını koymuştu. E, ama sonradan midilli atına benzediği için bunun adı midilli kaldı. Bu da kendini toparladı bu arada. Şu an canlı e, iki yüz yirmi kilo civarında filan. Ben şimdi direkt bu hayvanımızın üzerinden konuşalım. Bunu da kaldırmak istemiyorum şimdi. Hayvan yatıyor. E, bunların da süt saati olduğu için şimdi etrafa toplanacaklar yine. Arkadaşlar şimdi şöyle bir hayvan. E, bu yanlış, yani tam ayağa kalksın bir daha bakayım ama iki yüz kilo civarında bu hayvan. yüz seksen iki yüz kilo. Bu hayvana pazarda arkadaşlar bu kalitede yani renkli danalara yetmişer bin lira istediklerini duydum. Bazen de görüyorum, ben bayağıdır pazara gitmiyorum ama bunlar fahiş fiyatlar arkadaşlar. Bunu şöyle açıklayayım size. Eğer siz bu hayvanı yetmiş bin lira isterseniz üreticiyi bitirirsiniz. Pazardaki arkadaşlar. Ya aslında iyi bir şey ama nasıl oluyorsa yine kötü oluyor. Kötü olmasının sebebi şu. Siz bunu yetmiş aldığınızda kaça satacaksınız? Yani siz bu hayvanı alsanız, bunu besleseniz bu hayvanın et karkası maksimum üç yüz elli civarında gelir. üç yüz elli kiloluk bir hayvan şu an kesime verseniz, kesim üç yüz liradan kabul edersek, bunun da renkli olduğunu varsayarsak, çünkü ala ve siyah danalar ucuza kesiliyor ama renkliler pahalıya kesiliyor. Renkliden kastım simental olur, simental melez olur, şaral olur, etçilikler. Siz bunu üç yüz elli kilodan üç yüz liradan kestirdiğiniz zaman yanlış bilmiyorsam yüz beş bin lira falan yapıyor. E siz bunu yetmiş aldınız, yani aradaki farkı görüyorsunuz. O kadar besleyeceksiniz sekiz ay. Aldığınız para o, masrafa mı gidecek, kara mı gidecek? Siz o parayla bir daha danama alacaksınız. Yani işin içinden çıkamıyorum. Bunlar fahiş fiyatlar arkadaşlar, açık söyleyeyim. Şu dananın olması gereken, şu an bu dana iki yüz kiloysa üzerinde yüz kilo et vardır. Bunun yarısı ettir arkadaşlar. Küçük danalarda randıman yüzde elli civarındadır. yüz kilo et ne yapar? otuz bin lira para yapar bu dana. Ama bu danayı siz et fiyatından biraz pahalıya vermek zorundasınız. Bunun birinci sebebi, siz buna buzağı yem veriyorsunuz pahalı. Süt emdirdiniz, daha yeni besiye hazırlayan büyüttünüz. Buzağı büyütmek bildiğiniz üzere sıkıntılı bir iştir, zor iştir. O yüzden buna et parası istemek haksızlık olur. Ama yetmiş bin lira da istemek yani o da haksızlık olur arkadaşlar. Demek istediğim şu. Ee, tabii herkesin bildiği iş var. Ama biz böyle yaparsak devlet de ithal et getirir. Yine bizim başımıza patlar. Ee, hayvan fiyatı bence şöyle hesaplanmalı. Eğer yanlışım varsa düzeltin. Ya bu hayvan şimdi iki yüz kilo.
yüz kilosu et. Ne yapar? üç yüz otuz bin lira para yapar ete vurursanız. Bu etin fiyatına e, eskiden biz iki bin lira falan koyuyorduk da bu eskiden dediğim ta iki bin on dokuzda iki bin yirmide. Şu an bu hayvanın üstüne on bin lira koymamız lazım. Şu anki piyasaya bakarak, yani enflasyonaydır, artışlara falan bakarak, yani bu hayvanın şu an fiyatı kırk ila kırk beş bin lira arasında olması lazım. Siz tutup da buna altmış bin lira, yetmiş bin lira isterseniz kimse almaz. Almak zorunda olan adam da alsa bile zarar eder. Bir sonraki sene alamaz. Ee, bu da ne olur? Üreticiyi bitirmek olur. Kendi topuğumuza sıkmak gibi bir durum bu. Siz şimdi diyelim ki bunu sattınız altmış bin lira, iyi cebiniz para gördü. Bir sonraki seneki şu hayvanları satamayacağız. Seneye de bunlar böyle olacak işte. Bunları satamayacaksınız. Hem size zarar, hem üreticiye zarar, hem de genel olarak Türkiye için zarar. Nasıl zarar? Şöyle söyleyeyim. Şimdi piyasada böyle mallar kalmayıp et üreticileri çiftlikleri kapattığı zaman ne yapıyor devlet? Dışarıdan ithal getiriyor. Bu sefer de vay anam et düştü, devlet etimizi düşürdü diye bas bas bağırıyoruz. Aslında biz kendi kendimize yapıyoruz da farkında değiliz. Ee, yani diyeceklerim bu şekilde. Eğer bir hayvanınız varsa fiyatını böyle hesaplayabilirsiniz. Piyasayı düşürmek gibi bir niyetim yok. Ben de üreticiyim. Bakın ben de satsam burada bir sürü danam var. Ee, öyle dışarıdan mal da alan biri de değilim. Yani düşürmek benim işime de gelmiyor. Ee, bundan iki sene önce e, dişi hayvanlarımı tamamladıktan sonra bir daha dışarıdan hayvan almayacağım diye kendi kendime söz verdim. Ondan beridir de almıyorum. E, kapımda büyüyeni yetiştiriyorum. Dişi hayvanları satmıyorum. Erkekleri de besiye çekip e, kasaba veya kurbana, yaşı tutuyorsa kurbana veriyorum. Geçen sene zaten takip edenler bilir. İki tane kurbanlığım vardı. Kurbana yetiştirip verdim. Ee, yani bunlar bu şekilde. Süt fiyatları da şu an on dört buçuk lira, on üç buçuk, on üç lira civarında geziyor. Bence düşük bir fiyat. Şu an sütün maliyeti hesapladım geçen gün on beş lira civarında. Allah süt üreticinin yanında olsun. Perakende satıyoruz diye biz de ayaktayız inanın. Hatta perakende sattığımız halde pek kazanamıyoruz. Bakın şu an dört tane ineğimiz sağlıyor. dört tane ineğimiz sağladığı halde yem parasını anca yetiyor. Ha, biraz kalıyor, Allah bereket versin, evin ihtiyacı falan alıyoruz da. Yani bu kadar olmaması lazım. O ineklerden aldığımız sütler hem bu yavrucaklara bakması lazım hem de bize biraz para bırakması lazım ki biz bu işi yapalım. Ama dediğiniz gibi sütteki paralar bunlara gidiyor. Bunları sattığım zaman da cebimiz para görecek inşallah, öyle umuyoruz. Ama genelde öyle de olmuyor. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah bu sene de inekler kesilmez. Çünkü süt fiyatları gerçekten düşük. on beş on altı lira olması lazım şu an. Olan fiyat on üç lira. Ee, geçenlerde e, internette bir resim gördüm. Ee, buzdağının görünen kısmı sadece inek. Ama görünmeyen tarafı onun sütüyle buzağısı. Buzağısı da bunlar. Ee, bunda anası olmayınca danası olmuyor diye bir laf var. Ee, inşallah kesilmez bu senede inekler deyip şöyle midillimizi de bir kaldırayım. Midillimizi en son bildiğiniz üzere e, Şey yapmıştık. Bunlar da beni yiyor. İç parazit ve dış parazit yapmıştık. Bu midilli artık midilli olmaktan kurtulmuş. E, kendini toparlamış. Boyu uzamış. Rengi parlamış. E, etlenmiş biraz. İyi yani. Şöyle kalça yapısında falan baktığınız zaman. Ya bu buzağımız zaten doğduğunda iyiydi. Eski videoları izleyenler bilir. Hakikaten kafası falan büyük. E, güzel bir buzağı olarak doğdu ama sonradan nasıl olduysa biraz kötüledi. Ama iç parazitle dış parazitini yaptığımız zaman bakın hayvan kendini gösterdi. Direkt boyu attı. Rengi parladı. E, demek istediğim iç parazit ve dış parazit hayvanlar için gerçekten önemli. Şimdi buradan çıkayım. Bunların şey saati olduğu için e, beni yiyecekler. Bir de arkadaşlar yine bana kızacaksınız. Konudan konuya atlamışsınız diye de. Uzun zamandır video çekmediğim için her şeyi gösteresim geliyor. Bakın ben buraya şöyle bir buzağlara yemlik yaptım. İçine de sadece yem koydum. Arpa ezmesi, buzağı başlangıç yemi ve kepek. Yemi buradan yiyip samanı da buradan yiyorlar arkadaşlar. Eğer böyle buzağlarınız varsa küçük buzağlardan yemi esirgemeyin. Buzağların önüne sırf yem dökün açık besleme şeklinde. Buzağlar oradan yemi yesin ki siz buzağdan sütü kestiğiniz zaman buzağı örselemesin. Yani demek istediğim şu. Siz şimdi bu hayvana aynı buna verdiğimiz gibi sabah bir yem, akşam bir yem şeklinde verirseniz e, bu hayvan sütten kesildiği zaman sendelir. Ama siz bu hayvanın önüne full yem koyup sütten de kestiğiniz zaman e, bu hayvan zaten yeme alıştığı için yem yemeye devam edecek. E, öbür türlü hayvan direkt sütten kesip de yeme verdiğiniz zaman hayvan e, zayıflayacak. İnanın bir ayda bir buçuk ayda kendini toparlayacak. Bu da bizim zararımız. Yani hayvan bir ay bir buçuk ay e, ileride olmasını hiç kimse e, yani herkes ister. Tam konuşamıyorum. Burada bana vuruyorlar. Siz görmüyorsunuz ama e, demek istediğim o şekilde yemini verin. Buzağlarınızın önünden yemi eksik etmeyin. Mesela bakın bu bitmiş. Ben birazdan yine dolduracağım bunu. E, buzağlar yesin yemini ki sütten kestiğiniz zaman direkt yeme başlayınca buzağlar e, sendelemesin, zayıflamasın. Aynı düzen devam etsin. Mesela biz sütten kestiğimiz zaman buzağlarımız hiç zayıflamaz. Aynı düzen, aynı süt emmiş gibi. Hatta e, daha iyi bir şekilde gelişimi devam ediyor. E, emin olun. Bakın terbiyesize bakın. Küçük ama fenalar. Emin olun yem sütten daha iyi yarıyor arkadaşlar. Yani belli bir şeyde e, söyleyeyim. Mesela bunlara şu an yem daha iyi yarıyor. İnanın yem vermesem full sütle beslesem ben bunları, inanın bu kadar gelişmezdir. Buzağı başlangıç yemi gerçekten buzağları güzel büyütüyor. E, belli bir şeyden sonra süt daha iyi yarıyor da. Yani her şeyin olması gerektiği gibi arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir çıkayım, tam konuşamadım. Lafları hep karıştırdım birbirine. Şöyle bir daha inekleri çekeyim size.
Oranın da camını açtık arkadaşlar. Orası biraz havasız kalmış. Ben gelince direkt açtırdım. Bu düvemiz de yakın zamanda doğuracak. Bu hafta gün doluyor. Ee, büyük ihtimal ben bunun doğumunu çekemeyeceğim. Yine bu sene hiç doğum videosu çekemedik. Hem tohumlama videosu çekemedik, hem doğum videosu çekemedik ama bundan sonra inşallah çekeceğim dediğim gibi. Geri memlekete geliyorum. Ee, bu tosun da gelişimi güzel. Bakalım nasip. Dediğim gibi dış parazitini yaptım şimdi. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan kusura bakmayın, bu video biraz konudan konuya atlamış gibi oldu ama e, lütfen kızmayın. Beğenmeyi de unutmayın videomu. Herkese iyi günler.